Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta X ve Y gazları varken sıvı seviyesi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. X gazının basıncı Y gazının basıncından küçüktür. X gazının bulunduğu koldaki sıvı seviyesi daha yüksek olduğundan dolayı Y gazının basıncı X gazının basıncından büyük olur. Birinci ifade doğru. 2. Musluk açıldığında Y gazının bulunduğu kaptan X gazının bulunduğu kaba gaz geçişi olur. Evet, PY daha büyük olduğundan dolayı X gazının olduğu kola gaz geçişi olur. İkinci ifade doğru. 3. Musluk açıldığında sıvı seviyeleri eşitlenir. Musluk açıldığında gazların basıncı eşitleneceğinden dolayı sıvı yükseklikleri de eşitlenmiş olur. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevap E seçeneği.